Ben Anadolu'yum. Çayda çıram, horonum, zeybeğimle ben Anadolu'yum. Lazım, Gürcüm, Çerkezim, Kürdümle ben Anadolu'yum.
Suyuna, taşına,
Ben Adnan Menderes'le.
Bin can feda bir tek dostuma.
Ben Süleyman Demirel'le.
Cennetin ezilir yerler için.
Ben Turgut Özal'la.
Benim memleketim.
Ben Mesut Yılmaz'la.
Lay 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 la.
Ben Tansu Çiller'le. Ben Gültekin Uysal'la Anadolu'yum.
Gün kişisel hesapların günü değil. Gün geçmiş kırgınlıkların, farklılıkların günü değil. Gün yaşadıklarımızın farkında olma günü. Gün layık olmadıklarımıza dur demek için kenetlenme günü. Gün Cumhuriyete ve Eskişehir'e sahip çıkma günü.